Ben şuna öfkelendim. Yani o mailde Tom Barrack'a Epstein diyor ki bir fotoğraf gönder bakalım, beni gülümset. Kiminle fotoğraf gönderdiğini benim dilim varmıyor. Yani kiminle fotoğraf gönder.
Çocukla diyor ama hangi çocuğu kastediyor tabii belli değil yani. Çünkü çocukla diyor, child.
Ama yani bu şeyin
Hani kendi çocuğu mu bir şey mi? Ya hepsi seks e-maili değil o açıdan diyorum. Yani aklamak için demiyorum da bütün e-mailleri seks e-maili değil.
ya hayır da yani tamam da neyle gülümsetecek yani? Kendi çocuğunun fotoğrafını gönderip Epstein gibi siyasetçilere böyle bir ağ kurmuş bir adamı hangi çocuğun fotoğrafıyla gülümsetecek yani? Adam anladığım kadarıyla Amerikan yönetimi içinde Suriye politikası hususunda Türkiye ile en iyi anlaşan adam. Hatta Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Suriye'de kalması konusunda Türklerle Şara arasında karar verilmesi gereken bir şey. Bizim bu konuda Türkleri oradan illa çıkın diye zorlamamıza gerek yok fikrini savunan bir adam. Yani o derecede Ankara ile iyi geçinen bir büyükelçi.
Ve tesadüfe bakın ki tam adam bunları söylediği sırada Epstein dosyalarında birden Tom Barrack çıkmaya başlıyor. Yani
Yani nasıl bir bağlantı kurdunuz?
ya Epstein'ın Mossad'a çalıştığını İsrailler kendileri söylüyorlar zaten.
Ha.
Yani Tom Barrack Türkiye Suriye'de şey kalmalı diyor. Türk askeri kalabilir diyor. İzin vermiş yani sağ olsun. Ondan sonra tam o sırada Tom Barrack dosyaları çıkmaya başlıyor. Üst üste gelmiyor mu bunlar?